Herkese merhaba, ben Melissa Özlü, Adülüler TV'ye hoş geldiniz. Öncelikle söylemek istiyorum ki kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Bu arada videonun sonunda yorum bırakmayı da unutmayın. Çekmemizi istediğiniz içerik hakkında veya bu video hakkında yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu oluruz. Evet, bu videoya gelecek olursak, bu videoda Aydın'da bir aylık yaşam masrafını konuşacağız. Şöyle ki geçen sene Aydın'ı kazanmış, online eğitim görmüş ve Aydın'a hiç gelememiş ya da bu sene kazanan Aydın'da ilk defa öğrencilik deneyimi yaşayacaklar için Aydın'da bir aylık masrafı merak ediyorsunuz. Ben de bunu sizin için ortalama bir fiyat aralığında paylaşacağım. Öncelikle bahsetmek istediğim şey kiralar. Aydın'da kira fiyatları ne kadar? Bu arada siz buna çok tepkilisiniz, haklı olarak tabii ki. Aydın'da kira fiyatları gün geçtikçe artıyor. Yani öğrencilerin gelmesiyle daha fazla artmaya başladı. Sizin sesinizi Instagram'dan ve Twitter'dan duyurmaya çalışıyoruz. Bizi Instagram'dan ve Twitter'dan takip etmiyorsanız aşağıya linkleri bırakıyorum. Mutlaka takip edin. Sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Evet, Aydın'da kiralardan bahsedecek olursak bir aylık ödeyebileceğiniz kira ortalama olarak söylüyorum bu arada 1000 lira ile 2000 lira arasında değişmekte. Tabii ki kaç kişi kalacağınıza da bağlı. 2 kişi, 3 kişi kalırsanız bu fiyat bölünecektir tabii ki. Bir aylık masraf olarak yani siz 1000 lira ile 2000 lira arasında bir ödeme yapacaksınız kira için. Bunun yanına aidat da var. Aidat için de 25 lira ile 50 lira arasında değişmekte. Kira için söyleyeceklerim bu kadar. Evet, şimdi su faturasından bahsetmek istiyorum. Su içinde 40 lira ile 80 lira arasında bir fiyat ödersiniz. Tabii ki bu yine size kalmış bir şey. Şöyle ki çok titizseniz, sürekli temizlik yapıyorsanız, sürekli su kullanıyorsanız bu faturanızı etkileyecektir. Çamaşır makinesini çok çalıştırmanız eğer varsa tabii ki, çünkü öğrenci evinde çok azdır, nadir görülür yani. Bulaşık makinesi varsa o zaman da kullanacağınız su miktarı artacaktır. Yani su faturanız daha da artacaktır. Ama ortalama olarak söyleyebileceğim 40 lira ile 80 lira arasında bir su faturası ödeyeceksiniz. Eğer fazla tutumlu olursanız 40 liranın altında bir ücret de ödeyebilirsiniz tabii ki. Biraz internetten bahsedeyim. İnternet için de şunu söyleyebilirim. 70 lira ile 110 lira arasında bir fiyat ödeyeceksiniz. 110, 120 değişebilir ama daha fazla olacağını düşünmüyorum. İnternet için de böyle bir şey var. Tabii ki de evde kaldığınız arkadaşlarınızla ortak olarak ödeyebilirsiniz ya da tek başınıza kalıyorsanız tek başınıza ödeyeceğiniz tutar bu fiyat aralığındadır. Biraz elektrikten bahsetmek istiyorum. Elektrik için de söyleyebileceğim 100 lira ve 200 lira arasında bir fiyat aralığıdır. Yani bu tabii ki de ortalama. Sizin kullanımınıza göre değişmekte. Eğer o ay içinde aile evine giderseniz, evinizde kalmazsanız ya da sadece akşamları evde duruyorsanız mesela çok az elektrik faturası ödeyebilirsiniz. Yani ne kadar evde durursanız o kadar fazla elektrik faturası gelecektir. Buna eminim. Elektrik faturasını etkileyeceklerden bir tanesi de Sizin sürekli çamaşır makinesini kullanmanız mesela, o da elektriği etkileyecektir. Veya ısınma olarak ısıtıcıları kullanıyorsanız elektrikle çalışan, onlar da elektriğinizi, faturanızı etkileyecektir. Isınmadan bahsetmişken biraz doğalgazdan bahsetmek istiyorum aslında. Şu an öğrencilerin kaldığı çoğu yerde doğalgaz yok diyebilirim. Ama eğer varsa ısınma olarak doğalgaz kullanacaksanız faturanın da 200-300 lira gibi bir tutarda geleceğini düşünüyorum. Doğalgazı da bu şekilde düşünürsek 200-300 civarı olarak düşünürsek ki Aydın çok soğuk bir yer değil, yani ısınma açısından bence çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani doğalgaz faturanız da bu şekilde gelebilir. Şimdi de ulaşım ücretinden bahsetmek istiyorum. Aydın'da minibüslerin, yani öğrenci için minibüsler 2 lira 75 kuruş şu an. Tabii ki de önümüzdeki dönemlerde ben artacağını düşünüyorum aslında. Yeterince artmamış gibi. Bu şekilde yani kendimizi 3 liraya falan hazırlıklı tutalım. Ulaşım için de verebileceğiniz fiyatın 100-150 lira arasında olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu sizin ulaşım araçlarını, yani minibüsleri kullanma sıklığınıza göre değişecektir. Yani ortalama olarak 100 ve 150 lira arasında değişeceğini düşünüyorum. Biraz da alışverişten bahsetmek istiyorum. Alışveriş için düşündüğüm bütçe haftalık olarak 100 lira. Yani bunu ortalama olarak düşündüm aslında. Bu aldığınız şeylere göre değişir. Yani ihtiyaçlarınıza göre değişecektir. Ama ortalama olarak 100 lira ayırırsınız diye düşünüyorum. Son olarak bahsetmek istediğim şey de sosyal aktiviteler. Aydın'a yeni geldiniz, sürekli dışarıya çıkacaksınız, gezeceksiniz. Kafelere gideceksiniz mutlaka. Kafelerde içeceğiniz bir şey, içeceğin fiyatı gerçekten çok fazla. Minimum 15 lira falan ödemeniz gerekecektir. Tabii çay vesaire içmezseniz. Yani bir kahveye vereceğiniz fiyat en düşük 15 liradır. Bunun için de haftalık ortalama olarak 100 lira harcayacağınızı düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aydın'da bir aylık yaşam masrafı bu kadar. Tabii ki de bunların daha altında ya da daha üstünde harcamalar yapmak, yani aylık olarak bu kadar masraf yapmak size kalmış. Ben sadece ortalama fiyatlar verdim. Biraz fiyat konusunda bilgilenmenizi istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz için eğer düşündüğünüz ya da çekmemizi istediğiniz bir video konsepti varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.